iki bin dokuz yılında yayın hayatına başlayan T R T Avaz, bugüne kadar sınırları aşan etkisiyle Türk soylu halklarla kardeşlik duygusunu güçlendirmek adına önemli rol oynadı. Türk dünyasının ortak sesi olma iradesini başarıyla ortaya koydu. T R T Avaz'ın yayın coğrafyasında ve akraba topluluklar arasında yeni bir heyecan aşıladığı milli duyarlılık ve ilkesellik, Türk dünyasının çağa biçim verecek dayanışmasına dair ilişkileri de güçlendirerek geliştirdi. T R T Avaz olarak Türk kimliğini besleyen bütün unsurlara zindelik kazandırmayı milli amaçlar etrafında taşıdığımız misyonun gereği olarak görüyoruz. Kanalımızda yer verdiğimiz eğitim, kültür, sanat, çocuk ve aile, tarih ve coğrafya, dil ve düşünce temalı yayınlarla toplumun her kesimini küreselleşmenin kültürler üzerinde doğurduğu tahribattan uzakta konumlamaya çalışıyoruz. Balkanlardan Asya içlerine kadar uzanan geniş coğrafyada Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlık ve dirlik hedeflerine katkı sağlama görevini yerine getiriyoruz. Bu ilke ve idealler etrafında en büyük güç kaynağımız devletimizin gücü ve kurumumuzun saygınlığıyla birlikte milletimizin teveccühüdür. T R T bugüne kadar ortaya koyduğu popüler kaygılardan uzak, milli, ilkeli, nitelikli yayıncılık görevini bundan sonra da geliştirerek sürdürecektir.